Kullanmadım şöyle bir buçuk iki dönüm kadar.
Evet.
Yani farkı var.
Peki e, Prodem e, organik gübre e, ne amaçla kullandınız?
Organik gübre, evet.
E, nereden öğrendiniz Prodem'in bu işe yaradığını?
Bu işe yaradığını çok sevdiğimiz bir arkadaş var, Ahmet abi diye. Onun şeyiyle, tavsiyesiyle bu sene denedik. Yani farkını da gördük yani.
Evet. E, tabii ki burada farkını değerli izleyicilerimize de göstermek e, gerekiyor.
Yani gözle
O yüzden e, de sahadayız. İsterseniz burada e, fark nasıl elde edilir Hakkı Bey? Bunu siz önceden de sanırım kullandınız.
Ben Prodem'i e, burada bir komşumuz kullanmış ileride. Fasulyenin yarısını atmış, yarısını atmamış. Yoldan geçerken dikkatimi çekti. Fasulyenin yarısı böyle iştahlı, yarısı kararıyor. Sordum, Prodem falan yerden aldım diye. Hemen bulduk, gittik. O seneden beri atarım. Prodem mahsulü canlı tutuyor. E, artı e, susatmıyor. Mesela altı günde sulayacağız ya, fasulye yedi günden yedi güne sulanır. Ama bu sekiz on gün idare edebiliyor. Öbür mahsullerde de idare ediyor. Ben çok faydasını gördüm Prodem'in.
Evet, siz e, geçen sene mi kullandınız?
Geçen sene ben baş, çoktan beri de kullanıyorum yani Prodem'i.
Evet. Yani e, çok işe yaradı diyorsun.
Evet evet, hatta ben komşulara, arkadaşlara buralarda tavsiyelerde bulunuyorum. E, komşu köylerdeki köylülere diyorum. Atanların hepsi de bilinçli yani.
Peki ne kadar fark ediyor? E, hasat yüzde otuz çok ciddi bir rakam.
Yüzde otuz en az fark ediyor. Evet. Ciddi bir rakam. Ben çünkü gözümle gördüm.
Peki e, bu arada e, ne gibi problemlerimiz var e, tarımda? Ne be- beklentiniz nedir?
Tarımda, vallahi tarımda çok beklentimiz var da hangi birini anlatayım? Çok beklentimiz var yani.
Seni en çok üzen, böyle şu olsa benim bizim işimiz mükemmel olur diyebileceğim problemin nelerdir?
Şimdi en büyük sorunumuz, ben buradan hükümetimize de seslenmek istiyorum. Bu T V'ye de çok sağ olsun, Allah razı olsun sizlerden. Maz, mazot motorinin hakkından gelemiyoruz.
Mazot çok pahalı.
Çok belimizi, bizim çiftçinin belini büken mazot. Mazot. Gübre ne, ne oluyor? Sezonda bir zam görüyor. Gübreyi şey diyoruz. Ama ben buradan Tarım Bakanımıza falan böyle istirham ediyorum. Bizler artık eski köylüler değiliz. Çünkü yeni sistemleri araştırıyoruz. Traktörde olsun, makinede olsun, ekimde olsun. Bugün ben on sene önce mesela bir ziraat mühendisinin yanına varamıyordum. Ama şimdi ziraat mühendisinin yanına varıyorum, konuşuyorum. İnanın bizim en sıkıntılı anımız motorin. Petrolün hakkından gelemiyoruz.
Evet.
Traktörü çalıştırdım ben akşama kadar üç yüz lira mazot yakıyorum. Gece de çalışsa iki yüz de gece beş yüz milyon lira.
Ya o motorindeki e, sıkıntıyı e, bu tür organik gübreler kullanarak daha fazla ürün olarak oradan telafi edebiliyorsunuz.
Tabii işte ben de onu demek istedim. Artık Türk çiftçisi uyandık. Baktık, mecbur e, arayış içine girdik. Hangi verim, hangi mahsulden daha fazla kazanıyor, kazanıyoruz, ne atalım? Bugün Prodem, ben buradan geçerken fasulyeyi gördüm. Çünkü çiftçi adamız, biliriz. Bu fasulyenin bir kısmı çok güzel. İnanın buna bak, samimiyetle söylüyorum. Vallahi böyle oldu bak. Fasulyenin bir kısmı çok güzel yeşeriyor, bir kısmı kararıyor.
Tarla sahibine vardım, komşumuz, arkadaşım ne böyle böyle ben Prodem attım. Gittik Prodem'i attık, Allah razı olsun. O seneden beri de atarız. Çok randıman alıyoruz.
Evet. Yani Prodem e, firmasının kazandığı para helal diyorsunuz.
Helal hoş olsun, annelerinin ak sütü gibi helal. İnanın ben bunu Urfa'daki tanıdıklarıma da bir dostumun vasıtasıyla bildirdim. Onlar da atmaya başladılar. İnanın biz faydasını görüyoruz yani. Zaten şahitli de ama bunu bilinçli atacaksın.
Evet.
Ziraat mühendisinin kontrolünde, ilaççımızın kontrolünde mesela ben bir sefer atıyoruz. Bir seferde randıman alamıyoruz. İki atacaksın, üç atacaksın.
Evet.
İnanın çok randıman aldık. Ben aldım.
Evet.
İşte bu fasulyede de var randımanı.
Evet sevgili seyirciler, şimdi tekrar e, Prodem organik gübrenin uygulandığı yere bir bakacağız. Oradaki mahsulde ne gibi farklar var? Söyleşimize orada devam edeceğiz.
Bir de şey var.
Buyurun.
Değerli Köy T V izleyicileri, şimdi Prodem organik gübrenin kullanılan e, ve kullanılmayan e, yerlerdeki ürün farkını hep beraber göreceğiz. Sağımızda Hakkı Bey'in elinde organik gübre için şahit bırakılan alandan, yani kullanılmayan alandan aldığımız ürüne beraber bakıyoruz. Şöyle kameramız da görsün. Evet. Şimdi üç tanesinde birinden iki tane çıktı, diğerlerinden de üçer tane çıktı ama gelişimi tamamlanmamış.
Evet, üç tane.
Onlar elimizde dursun. Evet, şimdi e, Nuri Bey'in Prodem organik gübre kullandığı fasulyeyi açıyoruz. Yavaş bir şekilde kameramız da görsün. Evet, gerçekten diğerlerine bakarak hem gelişimini tamamlamış hem de dolgun. Diğerlerinden de şöyle koyduğumuzda zaten fark direkt belli oluyor. Sevgili seyirciler, aradaki fark bu. Ya Prodem organik gübre kullanan çiftçi, gülen çiftçi, mutlu çiftçi.
Tabii. Mutlu çiftçi e, gülüyor.
Yüzünüz gülüyor. Normalde Hakkı Bey kullanmamış olsaydı suratı nasıl olmalıydı?
Yok, kullandım. İlk kullananlardanım.
Kullanmasaydınız nasıl olurdu suratınız?
E tabii üzgün, neşesiz dururduk tabii.
Değil mi? O kadar emek veriyorsunuz, para harcıyorsunuz.
Tabii ki ya. Tabii. Çünkü zor zor şartlarda uğraşı veriyoruz. Çamurun içinde uğraşı veriyoruz. Gübresini alamıyoruz, mazotunu alamıyoruz, ceryan parasını e, Alorka aylığa bindirdi. Biz bir memur değiliz ki beyefendi. Ayda ceryan ödüyoruz şimdi. Ayda. Nasıl ödeyelim ama ödüyoruz. Tarım Bakanımız, buradan selamlarımı iletirim ona da. E, bu şeye bir el atmıştı. Dört ayda ödenecek diye. Sonradan nasıl oldu bilmiyorum. Bunu kendisine bizzat ilettik biz Çumra'da. E, ondan sonra Alarko şimdi her ayda alıyor. Bir ayda biz ödeyemeyiz ki. Esnaf değiliz, memur değiliz, ayda bir şey ama sineye çekiyoruz, ödüyoruz bunu.
Evet, biz program olarak da e, misyon olarak da bizim hedefimiz Türk köylüsüne, Türk çiftçisine yatırım yapan firmaları e, yerinde göstererek e, kullanılan ürünlerin farkını göstermiş oluyoruz. E, bundan sonra da Türkiye'nin tüm illerinde biz köylümüzün, çiftçimizin yanında olacağız. E, Türk köylüsüne, tarımına destek veren firmaları da tanıtacağız. Değerli izleyiciler, Konya'daki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tarım sektörünün kalbi, Türk köylüsü, Türk çiftçisi. Türk çiftçisinin de Türk köylüsünün tarım ve hayvancılığın vazgeçilmezleri arasında olan tarım makineleri çok önemli bir unsur. Konya'nın lider firmalarından Sürmak Tarım Makinelerini ziyaret ettik. Yanımızda Sürmak Tarım Makineleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ramazan Ercan var. Ramazan Bey merhaba.
Merhaba,
E, kendinizi bize tanıtır mısınız?
ben Ramazan Ercan. Tarım makineleri üretiyorum. yirmi beş yıldır bu sektörün içindeyiz. yirmi beş yıldır imalat yapıyoruz. Tarım makineleri üzerine e, biz hayvancılıkla ilgili yeşil bitki üzerine tamburlu çayır biçme, ot toplama, tırmı imalat yapıyoruz.
Evet. E, yonca biçme makineleri e, bizim de e, ziyaretlerimizde çok gördüğümüz bir makina. E, yonca biçme makinesi e, kullananlarla kullanmayan arasında ne gibi farklılıklar var?
Şimdi şu anda Türkiye makineleşmek zorunda. Şimdi önceden bu makineleri biz imal etmeden önce kosayla biçiyorlardı, iş gücü vardı. Şu anda iş gücü olmadığı için e, orakla biçiyorlardı, kosayla biçiyorlardı. Şu anda makineyle biçiyorlar. Hayvancılıkta geliştiği için, adam da bulamadıkları için, yani iş gücü olarak bedenen çalışan iş gücü bulamadıkları için bu makineye ağırlık veriyorlar.
E, fabrikanızı biraz da tanıyalım. Fabrikanız kaç metrekareden oluşuyor?
Fabrikamız on bin metrekare arsa, beş bin metre kapalı e, olmak üzere bu şekilde çalışıyoruz.
E, ne kadar personeliniz var?
Şu anda otuz kişi çalışıyoruz.
E, sanırım sezona hazırlık yapıyorsunuz. E, sezonunuz ne zaman açılıyor? Satışlarımız ne zaman başlıyor? E, bu aşamaya kadar siz e, Sürmak Tarım Makineleri olarak ne gibi faaliyetleriniz oluyor?
Şimdi bizim sezonumuz e, on birinci aylarda. Şimdi bizim öncelikle ağırlıklı olarak yani ihracat. on birinci ayda dışarıdan bağlantıları yapıyoruz.
İkinci aya kadar bunları e, yani e, firmalar çekmek mecburiyetinde, e, tedarikçiler çekmek mecburiyetinde. Şimdi ikinci aydan sonra da iç piyasada bayiler vasıtasıyla bağlantılar yapılıyor. E, sezonumuz bu şekilde açılmış oluyor. on birinci ayda yurt dışı için başlar. Bu birinci ikinci aya kadar devam eder. Ondan sonra iç piyasaya bayiler vasıtasıyla köylülere ulaşıyoruz. Evet.
Değerli izleyiciler, biraz önce de seyrettiğiniz gibi Sürmah Tarım Makinelerinde imalatı başından sonuna izledik ve nihai noktada sevkiyat noktasına geldik. Burada yalnız çok önemli ürünler var. Bunu özellikle sizlere göstermek istedik. Türkiye'de ilk defa üretilen iki tane makinamız var. Bu konuda e, Sayın Ramazan Ercan'dan bilgi alacağız. Ramazan Bey, bu yeni makineleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Şimdi bu makine bahçe arasında ağaçların arasındaki otları biçmek için e, kullanılacak olan bir makine. Şimdi bu traktörün arkasına takılacak, geri geri biçilecek. Şu anda çiftçilerimizin bahçe e, bahçeyle uğraşan, meyveyle uğraşan çiftçilerimizin en büyük sorunu aradaki otlar. Ha, biz bu otları köylümüze, çiftçimize faydalı olabilmek için geri geri biçmek için makine imal ettik. Bu makine traktörün arkasına takılacak, geri geri biçilecek. Bahçe arasındaki otlar zayi olmadan e, kullanılacak.
Evet.
Ha.
Bir de bunun ön ön makinesi var. Yine bu da Türkiye'de bir ilk.
Şimdi bu makine de şaseyi kısa tuttuk. Bahçe aralarına girebilmesi için bu da ön ön biçiyor.
Evet. Bu da Türk tarımında ilk defa uygulanan bir ürün.
Tabii şimdi bazı e, çiftçi arkadaşlarımız bize talepte bulundular, şey yaptılar. Biz kendimiz yorumladık, düşündük nasıl bir şey yaparız falan diye. Biz bu şekilde iki tane bahçe e, işiyle uğraşan köylülerimiz için iki tane farklı makine ürettik.
Köy T V ekranlarında Kargın'daki söyleşilerimiz devam ediyor. E, pancar hasadını şimdi görüntüledik. E, tarla sahibi beyefendiyle konuşacağız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Bayram Dinç.
Bayram Bey, kaç yaşındasınız?
kırk dört.
kırk dört. E, kırk dört yıldır buradasınız. Hiç gurbete gitmediniz.
Evet. Hayır hayır. Asker askerlik hariç gurbet yok.
Toprağı işleyerek. Evet.
Toprağı işliyoruz.
Evet. Peki pancar hasadı hakkında bize bilgi verir misiniz?
Pancar hasatı işte üçüncü ayın sonunda ekilme başlar. altı ay, üç aylık, dört aylık dönem arasından sonra fabrika açıldıktan sonra Ekim'in birinde filan hasata başlarız. İşte hasatta gördüğünüz gibi e, kamerayla görüntülediğiniz gibi işte sulamalarını yaparız. İşte hasatı bu şekilde işte makine söker, arabaya yükler kamyona, fabrikaya gider boşalır, tekrar geri gelir. Aynı sistem böyle devam eder durur bir ay.
Önceden bu pancar sökme makineleri yokken e, bu alanı kaç kişiyle ne kadar zamanda hasat ederdiniz?
Bu alanı beş kişiyle bir ay içinde zaman ederdik.
Bir ay. Makinayla olunca?
Makineyle olunca e, şu anda yani kamyon sıkıntısı olmasa iki günde hallolur yani.
İki günde. Yani makinalaşma bu kadar işlerinizi kolaylaştırdı. Ee, peki e, ekranlarımızdan yetkililere vermek istediğin mesaj var mı?
Pancarın taban fiyatında sıkıntımız var. Şu anda pancarımızın taban fiyatı yüz yirmi beş lira. Düşük yani.
Evet, kaç lira olmalı sizce?
Bizce en az yüz kırk lira, yüz kırk beş lira gibi olması taban fiyatının yani. Bu o artı polar olması lazım.
Peki motorun kaç lira olmalı?
Motorun şu anda bize göre iki bin lira olmalı yani.
Ya motorun iki bin lira olursa e,
O zaman pancara biz zam istemeyiz yani.
zam istemez misiniz?
Zam istemeyiz.
Yani en büyük girdiniz e, motorun mi?
En büyük girdimiz mazot, gübre.
Evet.
Katı gübre.
İnşallah o günler de gelir.
İnşallah.
Mazotun iki lira olduğu, taban fiyatının fazla olduğu günler de gelir.
İnşallah.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Öyle temenni.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Ali İhsan Türk.
Ali Sami, siz ne iş yapıyorsunuz? Yine çiftçilik yapıyorsunuz.
Çiftçilik yapıyoruz. Çiftçilik yapıyoruz.
Nasıl, memnun musunuz hayatınızdan?
Yani şükür diyelim. Memnun değiliz ama yapacak da bir şey yok yani.
Ne gibi e, problemleriniz var?
Ya her şeyden yani fiyatlardan olsun, e, mazotlardan olsun, gübrelerden olsun. Yani bu ektiğimiz, yetiştirdiğimiz mahsullerin bütün gübrelerden, e, mazottan şikayetimiz var yani.
Evet.
Yüksek olduğundan, girdilerin yüksek olduğundan.
Evet.
Yani fazla bir para bırakmıyor yani.
Evet. İnşallah e, bu problemler de biter.
İnşallah. Benim de var makinem, büyük makinem var.
Hı hı.
Yani cazip değil yani fiyatlar uygun olmayınca pek kaldırdığımızdan bir şey anlamıyoruz yani.
Anladım. Peki çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Yanımızda Harmak Tarım Makinelerinin Genel Müdürü Sayın Ahmet Küçükbacak var. Evet Ahmet Bey. Teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için. Siz ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Estağfurullah. Öncelikle e, firmamıza e, hoş geldiniz. Kendimizi tanıtma fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Firmamız e, tarım makineleri üretimi ve pazarlamasıyla uğraşıyor. Bir aile şirketi. E, tarım makineleri üretici geçmişi kırk yıla dayanan bir firma. E, babadan oğula e, nakledilen bir tecrübeye sahibiz. E, çiftçilerimize, e, dünya ve Türkiye çiftçilerine e, çeşitli ekipmanlarla hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. E, Harmak Tarım Makinelerinin ürün yelpazesinde ne gibi ürünler var?
E, Harmak Tarım Makinelerinin ürün yelpazesi ilk olarak sap toplamalı saman makinesiyle başladı. E, bu otuz beş yaklaşık kırk yıl e, geçmişe dayanıyor. Daha sonra doksanlı yıllarda ülkemizde artan şeker pancarı üretimi, e, bu hasat e, gereksinimi çiftçilerimizin bizi bu yöne itelemesiyle şeker pancarı hasat makinesiyle devam etti. beş yıl öncesiyle koşullandırıcılı çayır biçme makinesi, Türkiye ülkemizdeki hayvancılıktaki sıkıntılar malum. Daha kaliteli, daha yüksek verimli yem elde edilebilmesi için koşullandırıcılı çayır biçme makineleri. Son olarak bu yılda balya makinesi ve balya toplama makinesi çeşitlerimizi ürün kamımıza kattık ve böyle devam ediyoruz.
Sizin çiftçilere bu manada e, mesajınız ne olur? E, sizin ürün yelpazenizdeki ürünleri almak isterlerse neye dikkat etmeliler ve neden Harmak makineyi tercih etmeliler?
Öncelikle e, şu bir gerçek, e, dünyamızın yeryüzü alanı sabit ve nüfusumuz, ülkemizin de ve dünyamızın da nüfusu her geçen gün artıyor. Ve birim alandan daha çok verim elde etmemiz gerekiyor. Bu daha kaliteli tohum, daha kaliteli sulama, daha kaliteli hasat ve hızlı hasat gerektiriyor. Ee, Bu neticede dediğiniz gibi çiftçilerimiz bundan çok uzak değil. on yıl öncesine kadar şeker pancarını elleriyle hasat ediyorlardı. otuz kırk kişilik gruplar ve çalışma şartlarının çok ağır olduğu şartlarda, bugünkü içinde bulunduğumuz aylarda bu soğuk, yağışlı, o çamur, ağır işleri insan beden, beden gücüyle yapmaya çalışıyordu. Tabii bu da çok zor şartlarda ve az miktarda oluyordu. Bugün en küçük kapasitede makinamız bile yaklaşık yüz kişilik bir grubun arazide akşama kadar yapabileceği işin daha fazlasını bir kişiyle, daha az enerjiyle ve üründe daha az hasarla Daha çabuk yapıyor. Bu bütün ekipmanlar için, kendi sektöründeki bütün ekipmanlar için geçerli. Burada çiftçilerimizin dikkat etmesi gereken şey şu: kaliteli makineyi seçecek. Kaliteli makineyi kullanırken teknik destek alabileceği firmayı seçecek. Biz firma olarak en çok dikkat ettiğimiz şeylerden birisi de bu. Bir şehirde yeni bayilik açmadan daha önce bir servisliğimizi açıyoruz. Neden?